Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını kadrosu artmaya devam ediyor arkadaşlar. Karşınızda Yalı Çapkını'nın yeni sezonunda Halis Ağa'nın Londra'da yaşayan kızı Nükhet'i canlandıracak olan Binnur Kaya arkadaşlar. Yeni sezon için merakımızı artırıyor arkadaşlar. İşte yeni sezonda güzel oyuncular katılıyor arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nın yeni sezonuyla alakalı neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni sezonu aşağıda yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.